Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 29 Ekim'e özel Minecraft videosu yapacağız ve de Minecraft'a geçmeden önce İstiklal Marşımızı okumayı unutmayın. Evet, Türk bayrağını açıyorum. Ve şu bayrağa bakın siz. İstiklal Marşı'nı başlatacağım ben. Şu bayrağa bakın siz. Umarım telifli değildir. Evet. Başlatıyorum. Saygı duruşuna geçin. Evet, İstiklal Marşımızı okuduk. Ve de oyuna geçelim. Bismillah. Peki şunu silelim. Ulan Crazy Grey olsa hiç okutmaz. 29 Ekim demez. Bir de İstiklal Marşı okuyoruz. Çünkü bizde Atatürk sevgisi var. Evet, Minecraft'a geçelim. Evet. Kaç arkadaşım aktif? Bunlar aktif. Ya o değil. Bak o değil. O değil. Ve hatta bir şey <laughs> bulabilirsiniz. Ya çıkıp yeniden girelim. Öyle.
87 şarjım. İyi yani. Bir saat yapabilirim bu video çünkü 29 Ekim. Daha doğrusu bu videoyu 28 Ekim'de çekiyorum da. Neyse. 29 Ekim'de yani yayınlayacağım. Ama Lifeboat'ta Pumpkin Blast'a gireceğiz. Ondan sonra The Hive'da Bed Wars'a gireceğiz. Bunda Bed Wars varsa da Bed Wars'a gireceğiz. Yok ya da yok ya. Bed Wars'a gerek. Bed Wars'a gerek arkadaşlar. Zaten sürümümü de güncelledim. Birkaç gün önce, hafta da olabilir. Hani evet. Bed Wars'a gelirim arkadaşlar. Yallah bismillah. Solo. Duos. Quads. Chaos. Duos. Yok, yok ya. Duos oynamayalım. İki kişiymiş. Biz 9 kişi <laughs> falan istiyoruz. Ama bundan çıkamıyoruz ne yazık ki. O yüzden çıkıp yeniden gireceğiz. Yine kim aktif? Yine bu aktif her zamanki gibi. Ne ara dördüncü dakika olduysa da. Evet, diğerim bir kral. <laughs> Bed Wars. Tıklayalım. Solo. Quads. Quads'a gidelim. Quads. Quads. What the off map? E ne oluyor? Selfie mi? Halloween skull mı? Aga şey ya. Bu yüklemiyor da bence. Aga bu da efsane. Bunu seçeceğim ben. 3, 2, 1 ve yılbaşı. Evet. Evet. 4 kişiyiz. Level 1. Bu ne? Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Anlamadım ben abi. Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Aa, neden gelmiyor? Grey for 6 gold. Ya bu gold mu? Gold değil bu. Vay, ben aldım. Uy, bir tane de demir. Demir demir demir. Bum. Ulan bayağı şey geliyor. Üstünde bu altın mı ya? Vay, yolu kurmuşlar. Hayırlı olsun.
Aga dikkatli yapın ya. Dikkatli olun. Şu anda yolu kıracağız. Kendimizi geliştireceğiz. Anladın mı? Anladınız mı? Anladınız inşallah. E peki yatağımız nerede bizim? Tepededir. Tepededir. Lan bu nasıl yatak? Aga böyle Bed Wars mu olur ya? Çıkıyorum ben. Başka sunucu yat. Hive'a giriyoruz. Evet. Hive'a giriyoruz. Bed Wars. Yok ya, CubeCraft'a girelim. Ama CubeCraft'ı yüklemedim ben. Ama neyse. CubeCraft'ı yüklemiş miydim ya? Bir de Hypixel vardı ya. Aga neden yüklenmiyor bu ya? SMP var. Biliyorsun. CubeCraft. Bir daha girelim. İnternetin kötü ya. He, paket indireceğiz. Arkadaşlar sınav haftası olmasına rağmen ben hala koca yüreklilik yapıp video çekiyorum. Ve evet, geldik geldik geldik. Bed Wars. Boom. Evet, Bed Wars arkadaşlar. O ne lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Cadılar. Solomon. Team Soft 4. Yallah bismillah. Lan. He, şimdi. Hızlıca nerede? Normal ya, normal normal. Lan. He? Arkadaşlar, arkadaşlar hapsoldum. Yardım edin, hapsoldum. 5, 4, 3, 2, 1 ve yılbaşı. Başla. Başla bismillah. Hangi takımdayız? Yatağımız burada. Sarı takımdayız. Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Oo, kaynak. Market. Market, market. Blok. Abi. 16 yün. Yok ya, tamam. Boşuna harcadık. Neyse, yol yapmak için kullanırız. İnşallah bir pro çıkıp da şurada hileyle atlayıp direkt yatağımı kırma. Benim kapağım geldi. Bekle bekle bekle, bu ne? Deha. Dehan. Bilmem kaç. Evet, bir tahta kaç lira? Abi bir tane kaç lira? Ha, yok ya, yok. 5 tane altınım var ama. Yetmiyor mu lan? 8 terakota. Vay abim, terakotayla yapıyoruz. Haydi haydi haydi. İkimizde de terakota var. Abi öyle değil bak. Öyle değil. Kıramıyorum da düzgün yapalım. Tamam mı? Zar zor kırılıyor bu terakotalar ya. <laughs> Zar zor harbi. Zar zor. Ulan yanlış yere. Lan bu kim? Oğlum gitti oğlum. Pro gibi duruyor. Neyse. Baba. Baba Piro Aslan. Oo, Baba Piro Aslan. Oo, Baba Piro Aslan. Ulan zar zor blok koyuyoruz. Ana. Ya bedrock'tı ya, doğru ya. Buraya yol yapacağız. Gerekirse.
Abi. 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 Ya sabır. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Rahmetli yün. Allahu Akbar. Ne yeteneği olan atlasın, ben atlayamam. Vurra. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Güzel. Elmas. Diamond. Woo! Aga ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Vay be. Haydi haydi haydi. Öyle çaldık çaldık çaldık. Elmasları kaçırmayak bari. Hop geldim. Haydi bakalım, elmasları kaptık. Evet, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Eşya eşya eşya. Elmastan bir şey satılmıyor. Takım yükseltme. 4 elmasım var. 10 elmas lazım bana. Ben ne yapayım? <laughs> Bu abiden elmas çalırım o zaman. Haydi bakalım bismillah. Do taşa dönüşsün. Ulan Kleopatra şey miyiz ya? Hani yılanlı bir tane Yunan şeyi vardı ya. İsmini unuttum. O muyuz biz ya, taşa dönüştüreceğiz. Tahta kılıçla ben bunu yenerim. Ben bunu yenerim tahta kılıçla. Ulan harbi büyükmüş adamla. Ayıp da ayıp olur dedim, ayıpmış harbi. Ananı. <laughs> Hayır ya. Of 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 of. Aga! Baskın attılar arkadaşlar. Biri kolun vay. <laughs> Duvar öreceğiz. Eşya eşya eşya. Eşya. Ama bizim duvar örmemiz lazım da. Silah al. Bir demir kılıç. Yok ya, taş kılıçmış. O zaman uy, kaynak kaynak. Al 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 al. Aga bir tane demir kılıç. Teşekkürler abi. Sağ ol kardeş. Abi.
Demir kılıcım var. Var mı bana karışacak? Uy, kaynak kaynak. Topla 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 topla. Abi. Abi bir tane. Yok. Güvendeyiz, güvendeyiz, güvendeyiz. Güvendeyiz. Zırh. Bir. Ya abi ayıp oluyor ama ya. Eşek kadar altın toplattırmak zorunda kalacaksın ya. Evet kendim vay yakışıklı yakışıklı duruyorum. Elimde demir kılıç, zincir zırh. Var mı benden daha güçlüsü lan? Lan var mı benden daha güçlüsü? Bas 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 bas. Buna köşeden gelecekler kesin baskın at. Uy elmas. Diamond. Kaç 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 kaç. Hoppa atladık. Luy. Hoppa. <laughs> Oha kaynak olmuş burası. <laughs> Kaynak. Ulan buradan eşya marketine giremiyor muyuz biz? Takım yükseltmeleri. Abi. Abi. Kaç elmasım var? 5. Aa yeter ya. Of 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 of. Elmas vermek zorundayım. Ananı satayım. Birisi geldi aldı. Benim almam lazım. Abi bir kere bana ver. Bana ver abi. <laughs> Bana niye vermeyiniz? Vay geldim. Haydi ağlamaydı oyna. Aldım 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 aldım. Kaç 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 saldıracaklar. Saldıracaklar. 8 elmasım var. Onları oyna oyalasın. Ben de elmas alayım. Ya ne güzel ya. Takımımı yükselteceğim. Sarı takımız bir sarı kırmızı. <laughs> Sarı lacivert. <laughs> Sarı lacivert Galatasaray. <laughs> Sarı lacivert Beşiktaş. Abicim ben hızlı olmaya çalışıyorum. 13 elmasım oldu. Yaşasın, bir yükseltme yapabilirim. Vay be. Haydi bakalım. Boom. Haydi. Evet abi. Abi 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 abi. Eşya. Demir zırh, demir zırh yaptıracağım.
Ya yapacak bir şey yok. Napolyon Bonaparte. Neyse 20 tane toplarım zaten. Zırhlarım da Oğuz gitmemiş, güzel. Ama tahta kılıcım var. Hadi canım canım. <laughs> Hadi hadi hadi, bekle bekle bekle. O ne lan? Ne diyorsun oğlum? Oo, geliyor. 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 Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ha, güzel. 12 elmasım var. Abi takımımı yükselteceğim. He, güzel. Güzel, yeniden. Oo, kaynak kaynak. Al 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 al. İlk fazlalığım kaldı. Onlardan da biriktirip bir tane de demir zırh alacağım. Tabii onun için merkeze gelmem lazım. En tehlikeli yere. Vay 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 vay. Kaynak kaynak. Hop ve yedi. Ananı. Ananı kaç. Kaç. Kaç geldiler. Abi geldiler abi. Kaç abi. Kaç. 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 İyi. Bir daha geliyoruz. Ne lan? Ne? Abi geldiler abi. Abi geldiler <laughs> abi. He, gelmiyorlar. Tamam güzel ya. Elmasları alırız. Vay kaynak. Hemen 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 hemen. Al kardeşim, al sana al sana. Kaynak var lan. Kaynak. Boom 12. <laughs> Kaynaklara birazcık harcadım canımı ama neyse. Elmas. Yükseltme alacağım bunlarla takımım için. Takımım için. Abi bir tane çift. Sağlık. İki fazlalığımız kaldı. Onları da kullanacağız. Bak, haydi bakalım. Oradan alıyorlar. Benim de oradan ihtiyacım var abi. Vay kay. Abi ben yetişeceğim. Lan! Hayır, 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 hayır. Sömürecekler yatağımızı. Ayıp ola. TNT yağmuru başlayacak. 26 saniyede. Hemen hemen hemen. Hemen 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 gel kardeşim.
Abi ananı Bismillahirrahmanirrahim de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buradaki sandığa bakalım. Fazlalıklardan var. Güzel. Bunlardan takımımızın yükseltmeleri. Buna mesela neyden yükselteceğiz? İki fazlalığımız kalıyor. Bunu yükseltelim. Hızlı jeneratör. Güzel. İlk fazlalığımız kaldı. Ölüm maçı var. Her an başımıza TNT gelebilir. Her an. Bunlar ele geçirilmiş zaten. Abi benim bir suçum yok. Sadece elmas alacağım. Zaten aldım da yani. Abi benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok. Ben garibanım. Ben gariban adamım. TNT gelecek. Sarışinler, sarışinler, sarışinler. Evet. Alalım arkadaşlar. Boom. Bunu aldık. Mükemmel ya, takımımızı güçlendiriyoruz. Çoğu harcamaları ben yapıyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Takım yükseltmeleri. Ne alacağız? Bunu alalım. Elmas jeneratörleri. Güzel, aldık. Şimdi buradan elmas akacak. Evet, elmas akıyor. Abi gel abi abi abi. Abi Suri boom boom. Abi gelme Allah için ya. Uzaklaş. Uzaklaş abi. Abi zaten biz elmas jeneratör yaptık ya. <laughs> Keriz. Keriz. <laughs> Biz zaten elmas jeneratör yaptırmıştık. Buradan elmas akıyor. <laughs> Keriz Mahmut. Bir saniye içinde üretilecek. Abi elmas akıyor ya. Beleş beleş. Elmas akıyor. Abi elmas ver. Elmas ver abi. Güçlendiremiyor muyuz? Bu elmas akıyor buradan. Buradan elmas alabiliriz. Güvenliyiz. Geliyor geliyor geliyor. Yükselttir miyiz?
Abi altı elmasım var. Düşman. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Abi biz zaten buradan elmas almıyor muyduk? Neyse ya biraz da bundan çalalım. <laughs> 11. Lan Keriz Mahmut niçin takımıma geliyorum ya? Niçin elmas? Vay kaynak kaynak gel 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 kaynağa gel. Kaynağa şerefsizler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Abi! Abi zırhımı güçlendirici. Silah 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 silah. Abi bir tane Snickers, bir tane Biscuit Forever, bir tane Doritos Çubun, thank you. Aa, Doritos Çubun gücü. Lan bu ne ya? Bu nasıl PvP yeteneği? Ayıptır o ya. Daha 29 Ekim'e bir gün kalmış. Ayıp ediyorsun. Ayıp. Ayıp. Ayıp kardeşim. He böyle ölürsün. Ama yatağımızı yok ettiler. Yaşayalım bari. Abi bir daha ölmememiz lazım. Bir daha ölmememiz lazım. Bir daha ölmeyelim. Ama elmas akıyor, merak etme. <laughs> Neyse ya yaşarız. Bak 38 saniye içinde ölüm maçı başlıyor. Biz de hazırlığımızı yapalım.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmuyor.
Kendi kendine kavga mı ediyor?
Yo. Evet 15, 14, 13, 12, 11. Biz karışmayalım. Biz takımımızı savunalım. Zaten takımımız yok. Gariban. Bismillah. Ölüm maçı. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke. Hayır ya, hayır ya. Boşluğa düştüm. Neyse ya zaten videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar video bitti. Herkesin 29 Ekim'i kutlu olsun. Herkesin 29 Ekim'i kutlu olsun. Evet düşmanlarımın bile. Onlara da saygı duyalım bu videoda. Arkadaşlar video bitti ve videoyu beğenseniz yorumları bir yok ya eski çıkıştı. Neyse abone olmayı. Tamam. Bay bay.